Merhaba arkadaşlar, yeni bir döneme başlıyoruz. Hepimize hayırlı olsun. İnşallah güzel günler getirir önümüzdeki günler. Zira son zamanlarda güzel şeyler yaşamadık. Hatta çok acı şeyler yaşadık. Kanalımda biliyorsunuz ben birkaç tane dersi ele alıyorum dönem boyunca. O dersle ilgili konu anlatımları, örnekler türünde ilerliyorum. Yine böyle ilerlemeyi düşünüyorum. Önerileriniz varsa açığım. Bu videoyu yapma amacım da hangi dersleri yap- yapalım onu size sormak. Tabii birkaç konuya da değineceğim. İlk değineceğimiz konu arkadaşlar elbette ki felaket, deprem felaketi. Başımız sağ olsun. Kaybettikleriniz varsa Allah sizlere sabır, onlara rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. D W sitesinden aldığıma göre altmış dört binden fazla bina yıkılmış. Arkadaşlar bina yıkılmış. Yani bunda kaç daire olduğu bir kenara. Ağır hasarlar, orta hasarlar, hafif hasarlar bir kenara. Yani büyük bir felaket. Zaten çok geniş bir bölgede. Ama artık söz söyleme zamanı bitti arkadaşlar. Bir şey yapmak lazım. Bu kadar ölüm, bu kadar yıkım depremin suçu değil arkadaşlar. Kabul edelim. Bizim suçumuz. Tarihler önemli arkadaşlar. altı Mart'ta dersler başlıyor biliyorsunuz. Kayıt yenileme tarihleri uzatıldı. Bugün sekiz Mart. Bu arada Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun bayan izleyicilerimizin. Şimdi altı Mart'tan yirmi dokuz Nisan'a elli dört gün var ara sınavlara. Diyelim ki altı ders aldınız. altı derste yedişer üniteden sorumlu oluyorsunuz ortalama biliyorsunuz. Bir derste on dört ünite oluyor ve yarısından sorumlu oluyorsunuz. O da kırk iki gün eder. Yani neredeyse gün başına bir tane ünite bitirmeniz gerekiyor. Vizede durum daha zor, şey finalde. Çünkü vize ile final arasında tam kırk iki gün var arkadaşlar. O zaman her gün mutlaka bir tane ünite bitirmeniz gerekiyor. Tabii iyi bir not almaya çalışacaksanız. Ki bence okuyabilir insanlar günde bir ünite. Ee, ara sıra kaçırabilirsiniz. Bazı günler iki ünite okuyabilirsiniz ama sonuna doğru bırakırsanız çok birikir. Şimdi geçme ile ilgili WhatsApp grubunda, O Z E F'in WhatsApp grubunda şöyle bir tablo yayınlamışlardı. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Güzel bir tablo. İşte vize sınavından alacağınız puanı yüzde otuz alınacak. Finalden yüzde yetmiş alınacak. Geçmek için kaç almanız lazım? Vizede sıfır aldıysanız finalde en az elli almanız lazım. İşte vizede yetmiş beş aldıysanız finalde en az on sekiz almanız lazım diye bir tablo yayınlamışlar. Burada tabi D D ve D C notları da var. Yani şartlı geçiş notları var. Yoksa üst sırada notlar alamıyorsunuz. Bunlar minimum almanız gereken notlar. Bunu da paylaşmayı faydalı buldum sizinle. Size bazı taktikler vereyim arkadaşlar. Şu an not ortalaması üç buçuk olan bir arkadaşınız olaraktan taktiklerimin işe yarayacağını düşünebilirsiniz.
Arkadaşlar ara sınavlara mutlaka girin. Bakın vizenin telafi, şey, finalin telafisi var, vizenin telafisi yok. Diyelim ki girdiniz otuz aldınız. otuzun yüzde otuzu dokuz eder arkadaşlar. O kadar sizi rahatlatır. O yüzden mutlaka ve mutlaka girin. Finale yetişmeyen çalışmaları telafiye bırakın. Ama finale de girip soruları mutlaka görün diyorum. Mesela ben geçen dönem dokuz tane ders aldım. Hoş bu dönem de alıyorum. Üstten ders alaraktan erken bitirmeye çalışıyorum. Bakalım amacına, amacıma ulaşabilecek miyim? Şimdi ne yaptım? Geçen dönem çok zorlandım. yedi tane dersi finale çalıştım. Çünkü vize ile final arasında az bir zaman vardı. İki tanesini bıraktım olduğu gibi. Finalde onlardan sıfır aldım. Sonra kalan bir aylık süre falan kalıyor. Az değil. O bir ayda o iki dersi çalıştım arkadaşlar. İkisinden de fena notlar almadım. Dolayısıyla siz altı ders alıyorsanız vizeden sonra dört tanesini çalışıp finalden hemen sonra kalan ikisini rahat rahat çalışabilirsiniz. Çalışmadan olmaz. on dört tane ünite oluyor biliyorsunuz ders başına genelde. En az çok soru çıkan altısını çalışın arkadaşlar. Bu da sizin geçmenizi sağlayacaktır. Belki yüksek not almanızı sağlamaz ama geçmenizi sağlar. Ünite sonundaki soruları mutlaka yapın. Bazı derslerde olmuyor maalesef. Ama bu sorular çok çok faydalı ve bunları not alın arkadaşlar. Tekrar tekrar yapın. <clears throat> Geçmişte çıkan sorulara, örnek sorulara bakın arkadaşlar. Nereden bulacağız bunları derseniz ben de bazen yayınlıyorum ama lolonolo nokta com diye bir site var. Bunun mobil uygulaması da çıkmış. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Bu sitede e, geçmiş senelerde çıkmış sorular demeyeyim ama örnek sorular var. Ama burada şeye dikkat edin. Bazı sorular cevapları yanlış. Oradaki cevaplara çok güvenmeyin arkadaşlar. Ben de sistemde bazen oradan sorular alıp çözdüğüm oldu. Bir de AUZEF Öğrenci Yardımlaşma uygulaması var arkadaşlar. Tuğba isimli bir yazılımcı arkadaşımız yapmış. Eline sağlık. Bu da güzel arkadaşlar. Dersleri seçiyorsunuz ve o derslerden e, bütün dersler yok onu söyleyeyim. Vize ya da finalde çıkmış soruları yapıyorsunuz. Hakikaten buradan baktığımda sınavda da çıktığını gördüm. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu iki uygulamayı ya da web sitesini diyelim. Ders kaynakları ve sunumlarda koyu renkli vurgulanmış yerlere ve bölüm özetlerine mutlaka bakın arkadaşlar. Genelde oralardan çıkıyor. Bir de her ünite için kısa notlar çıkartın arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Kısa notları çıkartıyorum. Biraz sonra örneklerini göstereceğim. Sınavdan hemen önce bastırıyorum onları. Sınavdan hemen önce, yani ben bilgisayarda çalıştığım için bastırıyorum. Siz elle de çıkartıp yapabilirsiniz. Sınavdan önce hemen bakıyorum, bazı şeyler aklımda kalıyor. Hafızam da çok iyi olmadığı için E, faydalı oluyor. Size de faydalı olacağını düşünüyorum. Örnekler şöyle. Bakın arkadaşlar. Burada nesne yönelik programlamadan çıkarttığım notlar. Ünite sekiz demişim. Tabii kendi anlayacağım şekilde çıkartıyorum. Sonra bakın ünite dokuza nasıl geçiyorum? Bir sayfa dolmadan geçmişim. Ünite dokuz sadece bu kadar. Sonra ünite ona. İsterseniz bu notları sizinle de paylaşabilirim ama benim anlayacağım şekilde. Ünite on bir. Bakın çok çok aman aman büyük notlar çıkartmıyorum. Bazı ünitelerde büyütmek gerekiyor ama yaklaşık bir sayfa falan. Tabii dersine de göre de değişiyor bazen. Üretimin yönetiminde de çıkartmışım notlar. Bakın arkadaşlar notlarıma. İşte ünite bir. Bunda biraz daha tabii konular uzundu. Bir sayfayı tutmuş. Ünite ikiyi gayet kısa kesmişim. Ünite üç burada başlamış. Bunlar sınavdan önce hemen okuyabileceğim uzunlukta oluyor ve anahtar şeyleri yazıyorum. Şu kırmızılar mesela ünite sonunda çıkan sorular ya da sınavda çıkan sorular. Çünkü üretim yönetiminde şey yoktu. Ünite sınav soru soruları yoktu. Bu tür notlar çok çok işinize yarayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla sizin de böyle notlar çıkartmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi kanalımızla ilgili bakın oynatma listelerinde her yayınladığım ders için bir arada topluyorum bunları, unutmazsam. Bazen sağ olsun arkadaşlar uyarıyor, şu dersi playlist'e koymamışsın, oynatma listesine koymamışsın diye. Üniteler değişiyor arkadaşlar zamanla. İçerikleri de değişebiliyor. O yüzden bunlar eski kalmış olabiliyor. Bana yeni üniteyi mail atarsanız mail adresimi paylaşıyorum. Kanal bilgilerinde de görebilirsiniz. E, paylaşıyorum dediğim orada paylaşıyorum. Şimdi burada bir daha değinmeyeyim. Bana soruları gönderirseniz o ünitenin sorularını çözüp orada yayınlayabilirim arkadaşlar. Tabii ben sağ tarafa, sağ altta yazan abone ol işareti dışında hiçbir yerde abone olunuz demiyorum arkadaşlar. Çünkü sinir oluyorum. Abone olunuz, kanalımıza abone oldunuz mu vesaire mi diyenlerden nefret ediyorum. Şimdiye kadar altmış sekiz tane falan videom var sanırım. Hiçbirinde dememiş olmam lazım. Dediysem dalgınlığıma gelmiştir. Öyle dilencilik gibi geliyor bana. Buna rağmen dört yüzden fazla abonem olmuş. Çok teşekkür ediyorum öncelikle sizlere. Yorumlar ve beğeniler benim için önemli. İzlenme sayılarına bakıyorum. Ne kadar çok izlendiyse demek ki o ders o kadar ihtiyaç diye düşünüyorum. E, altı oynatma listesinde evet altmış sekiz tane videom varmış. dört bin saatten fazla izlenme olmuş. Dersleri neye göre seçiyorum derseniz hukuk, pazarlama yönetimi gibi sözel olmayan ve salt ezberle yapılabilecek olanlara bakmıyorum arkadaşlar. Yani biraz böyle ezbersiz olanların. Bu çünkü hukukta ben niye anlatayım? Zaten hukukum da iyi değildir. Gerçi onu B A aldım ya da A aldım. Fena almadım nasıl aldıysam. Ama o, onu okuyacaksınız, ezberleyeceksiniz. Onun anlatılacak bir şey yok. Biraz daha soyut kalan, işlem kod gerektiren derslere, dersleri yapmaya çalışıyorum. Ortak, yani ben yönetim bilişim sistemlerini okuyorum ama diğerlerinin aldığı dersler de varsa onlara da ağırlık vermeye çalışıyorum. İşte burada size anket yapacağım becerebilirsem ya da yorumlarda siz yazın. En çok istek alan dersler olursa onları yayınlayacağım. İşte izlenme sayılarına baktığımı söylemiştim. İstek ve yorumları da dikkate alıyorum. Hepsine en azından bir beğenme, bir kalp işareti bırakmaya çalışıyorum. Tabii bunları da kendi müsaitliğim ya da bilgim ölçüsünde yapabiliyorum. Sonuçta ben de çalışan bir insanım. Bazen hiç bakamıyor, bakamayabilirim. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Gelen günler güzel şeyler getirsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.